Merhaba. Bir Ramazan-ı Şerif'i daha idrak ediyoruz. Öncelikle Ramazan-ı Şerif'in hayırların celbine, şerlerin define vesile olmasına bir kez daha niyaz ediyoruz. Tabii bu Ramazan da son yılların Ramazanları gibi buruk geçiyor. Tarihimizde Ramazanların zor, acı ve buruk geçtiği dönemler olmuş zaman zaman. Savaş yılları, işgal, zulüm, baskı dönemleri, işte kıtlık vesaire filan. Şimdi son dönemde de hiç tahmin edilmedik ve akıl almaz sebeplerle e, maruz kaldığımız bir sıkıntı yaşıyoruz. Ve bunların başında on beş yirmi Temmuz sürecinde yapılan öncesinde benzeri görülmemiş hukuksuzluklar geliyor. Hukukun en temel prensipleri ve hiçbir hal ve şart altında dokunulmaması gereken insan hakları çiğnenerek yapılan uygulamaların yol açtığı mağduriyetler nice aileyi perişan etti. Sayılarını tam olarak bilemediğimiz farklı yaşlardaki nice masum çocuk, teröristlikle suçlanıp zindana tıkılan anne ve babalarına, anne ve babalar da evlatlarına hasret bırakıldı. İftar ve sahur sofraları zehir oldu. Bu yürek yakıcı haller karşısında sergilenen genel duyarsızlık, ayette haber verilen ikazı yapılan umumi musibetleri celbetti. Öyle bir musibetten çekininiz ki, geldiği zaman sadece zalimlere zarar vermez, masumları da yakar. Üstad Bediüzzaman bu ayeti yorumlarken deprem e, tefsirinde umumi musibeti neyin celbettiğini şöyle ifade ediyor. Zalim eşhasın harekatına şu veya bu şekilde taraftar olan, arka çıkan, destek veren büyük bir çoğunluk olduğu zaman işte bu hal umumi musibeti davet ediyor. Ve ayette ikazı yapılan masumları da vuracak umumi musibeti celbediyor. İşte son dönemdeki, son yıllardaki depremler, seller, yangınlar bunun örneklerinden. Bu yürek yakıcı haller karşısında sergilenen genel duyarsızlık, manevi sebepler olarak bu tarz musibetleri maalesef celbetti ve etmeye devam ediyor. Bunlar da ekseriyeti uyandırmaya yetmeyince salgın hastalıkla imtihan ediliyoruz. Nice canı kurban verdiğimiz pandemi sürecinde kalanlar için de tutarsız uygulamalar ve anormal kısıtlamalar hayatı iyice zorlaştırdı.
Gelinen noktada bu tedbirlerin kaldırıldığı, tedbirlerle alakalı genelgelerin iptal edildiği bir aşamaya geldik. İşte maske vesaire, H E S kodu zorunluluklarının kalktığı bir aşamaya geldik. Ama bu noktaya gelinceye kadar da çok sıkıntılar çektik. Tutarsız ve çelişkili uygulamalarla ekonomik hayat çok ağır darbe aldı. Bilhassa küçük esnaf çok çok etkilendi. Dar gelirliler çok çok sıkıntılar yaşadı ve yaşamaya devam ediyor. Dükkanlar kapandı, iş yerleri kapandı, iflas edenler oldu. Birçok insan işsiz kaldı. Ve camiler cemaatle namaza kapatıldı. Onları da yaşadık. Şimdi açık ama kapalı olduğu dönemleri de yaşadık. Cuma namazlarını, teravih namazlarını, bayram namazlarını bile camilerde cemaatle kılamadığımız dönemler oldu. Toplu iftar davetleri verilemedi. Ramazanların rengi soldu. Şimdi bunları aştık ama çok ağır bedeller ödeyerek aştık. Çok acılar çekerek aştık. Ve pandemi devam ederken salgının da etkisiyle ağırlaşan ekonomik kriz, salgınla mücadele gerekçesiyle yapılanların etkisiyle ağırlaşan ekonomik kriz, her alanda ard arda gelen fahiş zamlarla ve gelmeye devam eden fahiş zamlarla daha da derinleşti. Elektrik, doğalgaz, akaryakıt zamları diğer zamları da tetikledi. Tarım ve hayvancılıkta ithalata ağırlık veren politikalar, iç sebeplere kur artışı ve savaş gibi, Ukrayna Savaşı gibi beklenmeyen faktörlerin de eklenmesiyle temel gıda fiyatlarında bir türlü önlenemeyen anormal yükselişlere yol açtı. Ekmek fiyatları, et fiyatları, süt fiyatları, süt ürünleri fiyatları ve diğer pazardaki fiyatlar, sebze meyve fiyatları ateş pahası ve e, her gidişimizde marketlere, pazarlara fiyatların daha da arttığını görüyoruz. Ve bu durum özellikle dar ve sabit gelirli milyonların hayatını daha da zorlaştırıyor. Geçim sıkıntısını e, artık iyice had safhalara ulaştırıyor. Daha yılın ilk üç ayı dolmadan eriyen asgari ücretin ve zaten yetersiz olan maaş zamlarının hızla yükselen fiyatların çok gerisinde kaldığı ve bu artışlara yetişemediği çok anormal bir hayat pahalılığı ortaya çıktı. İktidar zenginleri dışında büyük çoğunluğu feryat ettiren derdi maişet çok büyük bir afete dönüştü.
Bu ekonomik darboğaz, geçim sıkıntısı, derdi maişet, bunun çok tabii farklı sebepleri var. Zekatların verilmemesi, hırs, haram helal ölçülerinin kaybedilmesi, kazanırken helal kazanma hassasiyetinin büyük ölçüde aşınması gibi sebepler de bunlar içerisinde ki Üstad Bediüzzaman bunları teferruatlı bir şekilde sıralıyor ve tahlil ediyor, dikkatimizi çekiyor. Ama bir sebep de işte bu zulümler ve hukuksuzluklar karşısındaki genel duyarsızlık. Nice kul hakkının çiğnendiği, adaletin yerlerde süründüğü ve mazlumların ahının arşa çıktığı bir süreçte bu hallere karşı sergilenen duyarsızlığın davet ettiği afetler. Bunların küresel boyutları da var tabii ki. Çünkü dünya ölçeğinde pandemi, işte savaşın etkisiyle gıda fiyatlarının yükselmesi, pahalılık, enflasyonun artması filan. Bunların tümünün e, dünya ölçeğindeki yansımaları da var. Ama bize isabet eden kısmıyla, bizim hissemize düşen kısmıyla bunların her yönüyle, maddi sebepler yönüyle ve manevi sebepler yönüyle enine boyuna tahlilini yapmamız lazım, ders çıkarmamız lazım, ibret almamız lazım. Maddi sebepler noktasında baktığımızda işin ehline verilmemesi, özellikle tek adam rejimiyle birlikte liyakat ve ehliyet ölçülerinin kaybedilmesi, lüks, israf ve şatafatın alıp başını gitmesi ve haram kazançların alabildiğine teşvik edilmesi, bir taraftan faiz haram denilirken diğer taraftan faizi gene yükseltmeye devam eden politikalar uygulanması ve yine buna arka çıkan, destek veren kitlelerin mevcudiyeti. Ama işin temelinde yine hukuksuzluk, adaletsizlik, denetimsizlik var. Türkiye bu halden, bu davet, bu sıkıntıları davet eden e, problemlerden, sorumsuzluklardan, duyarsızlıklardan, hukuksuzluklardan kurtulamadığı müddetçe bunların ürettiği sorunları da aşabilmesi mümkün değil. En önemli konulardan birisi, hadis-i şerifte buyuruluyor ki Müslümanlar bir vücut gibidir. Bir vücut hastalandığı zaman, rahatsızlandığı zaman bütün vücut bundan etkilenir. Acaba Müslümanlar olarak şu anda bu hadiste ifade edilen mananın neresindeyiz?
Bu yapılan haksızlıklar, hukuksuzluklar nice masum insanı, nice aileyi, nice çoluk çocuğu perişan ederken buna duyarsız kalan bir tavır bu hadisin, bu hadisteki mananın neresine geliyor, neresine denk düşüyor? İşte velhasıl ehli iman olarak, Müslümanlar olarak içimize sokulan bu fitneyi artık görmemiz ve bu fitnenin bizi düşürdüğü hatalardan arınmamız, tevbe istiğfar etmemiz ve bu hataları bir an evvel düzeltip yeniden yeni bir başlangıç yapmamız gerekiyor. Eğer bu dersi çıkarabilirsek ne âlâ. Ama çıkaramadığımız takdirde Allah muhafaza hem bu belalar devam eder hem de şiddetlenerek devam eder. Dahası yenilerini de celbetmiş oluruz. Cenab-ı Hak böyle hallerden hepimizi muhafaza etsin ve bir an evvel hepimize bu yaşananlardan gereken ibret derslerini çıkarmamızı sağlayacak feraset ve basireti ihsan etsin ve bu düştüğümüz gayyadan bir an evvel çıkalım. Bu zulüm gayyasından bir an evvel çıkalım. Bu duyarsızlık gayyasından bir an evvel çıkalım ve e, huzura erişmemiz, sükûna erişmemiz, selamete çıkmamız ancak böyle mümkün. Bu mübarek Ramazan günü duamız bu olsun ve bu duayı hem kavli olarak sözle yapalım gönülden hem de fiili olarak yapalım. Bu duada ifade edilen mananın tahakkuku için gereken e, çizgi değişikliğini, tavır değişikliğini ve istikamet düzeltmeyi bir an evvel başarabilelim diyerek yayınımızı tamamlayalım. Yorumlarınızı, sorularınızı, görüşlerinizi, katkılarınızı alttaki yorumlar bölümüne yazabilirsiniz. Sosyal medya hesaplarımıza.